Merhaba, ben Adora ya da Yağmur. Hangisini tercih ederseniz. Dün sabah uyandım ve bir milyon takipçiye ulaşmış olduğumu gördüm. İlk başta bu kadar yeni arkadaşım olduğunu görünce çok sevindim ama sonra biraz gerildim. Çünkü size ne sunmam gerektiğinden emin değilim. Hayatım epey yoğun geçiyor. Daha yeni ev taşıdım. üç deli kedim var. Bir yandan kitaplarımı yazmaya çalışırken diğer bir yandan da içerik üretiyor ve hayallerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Çok izlenesi bir hayatım olduğu söylenemez ama size kitap okurkenki delirmelerimi, yazarkenki ağlamalarımı, izlediğim filmleri ve dizileri, beceriksiz makyajlarımı ve yapmayı çok sevdiğim kombinlerimi gösterebilirim. Belki estetik videolar kadar çok izlenmeyecek ama ben bir videonun ardında onlarca kişinin olduğu aşırı kurgulanmış sosyal medya dünyasına biraz şeffaflık ve doğallık katmayı tercih edeceğim gibi. Eğer buraya ilk kez geldiysen merhaba ve lütfen önceki paylaşımlarıma çok takılma. Uzun zamandır farklı şeyler denemeye çalıştığım için hesabım çorbadan farksız bir halde. Kitapları, filmleri, kombinleri ve hayatın her anından rastgele komik anları seviyorsan doğru yerdesin. Hoş geldin. Sen de bir yorum at, ben de seni tanıyayım.